Ozancığım, hadi ye biraz şunlardan.
Yok, istemem.
Olur mu öyle şey? Senin güçlü olman lazım. Yer misin lütfen?
Göm dayıcım ya. Annen uyandığında zımba gibi görsün seni.
Ver ver.
Efendim Oltan amca.
Ozan nasılsın? Annen nasıl? Durumda bir düzelme var mı?
Henüz yok. Bekliyoruz.
Düzelecek. Merak etme.
İnşallah.
Ozan. Seni alayım bir şantiyeye gidelim ha. Kafayı dağıtırsın. Hem seninle konuşmak istediğim bir şeyler var.
Olur. Tabii.
Tamam. Görüşürüz. Babana Güzide'yi Amerika'ya götürelim dedim. Kımıldatamayız dedi.
Evet. Uyanmasını bekliyoruz. Çok korkuyorum Oltan amca.
Korkma. Uyanacak. Annem yoğun bakımda, yanında olmak istiyorum diyorsan, ha?
Yo yo yo. Nazan teyze arar bir şey olursa. Hem oğlum da annemin yanında zaten. Benim biraz kafa dağıtmaya ihtiyacım var.
Peki. Ne düşünüyorsun? Faray Holding'de devam edeceksin.
Yok ya. Kapısından geçmem bir daha. Tehlikeli yer. Başka iş arayacağım mecburen.
Arama. Benimle çalışmak ister misin?
İsterim tabii. Çok isterim Oltan amca.
Benim güvenebileceğim bir sağ kola ihtiyacım var Ozan. Şantiyelerde gözüm kulağım olacak. Kim ne dümen çeviriyor fark edecek. Her şeyi bana rapor edecek birine.
Yani muhbirlik gibi bir şey mi?
Yok. Oğulluk gibi bir şey.
Tolga inşaatçı değil. Olsaydı sağ kolum olurdu. Ama istemedi. Kendi yolunu seçti. İşlerime oğlum gibi sahip çıkacak birini arıyorum.
Ha, anladım.
Sen de benim oğlum sayılırsın. Elimde büyüdün. Baban çok yakın arkadaşım.
Bu işe beni uygun gördüyseniz onur duyarım Oltan amca.
Gördüm tabii. İş hayatında çok acemiliklerin oldu Ozan. Yanlışın çok. J-Coin işi falan gereksiz bir atılımdı. Ama anlıyorum seni. Özünde düzgün bir çocuk olduğunu biliyorum. Sana güvenebilirim değil mi?
Tabii ki. Ne demek?
Evet.
Hoş geldiniz Oltan Bey.
Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasıl gidiyor Refik? Her şey yolunda mı? Bir sıkıntı var mı?
Bir sıkıntı yok efendim. Her şey plana uygun ilerliyor. Bu seçtiğimiz camlar yarın gelecek. En fazla 2 haftaya kadar da bu dış cephe biter.
Güzel. Program aksamasın. Hoşuma gitmez biliyorsun.
Aksamayacak efendim. Çok dikkatliyiz.
Evet. Refik Bey yüksek inşaat mühendisi, şantiye şefimiz. Ozan da inşaat mühendisi. Bizimle çalışacak.
Öyle mi?
Ozan Yenersoy.
Memnun oldum.
Ozan hep masa başı işlerde çalışmış. Şantiye tecrübesi yok. Sahada olmak istiyor. Senin yanında sahayı öğrensin diye getirdim. Ne dersin?
Tabii, tabii memnuniyetle.
Öğrenecek çok şey var Ozan. Bu işte ilerlemek istiyorsan Refik Bey'in tecrübelerinden faydalan.
Elimden gelenin fazlasını yapacağım Oltan Bey. Göreceksiniz. Bana bu şansı verdiğiniz için de çok teşekkür ederim.
Diğer şantiyeleri de görsün Ozan. Tüm detayların üzerinden geçin. Siz isterseniz Ozan'la planların bir üstünden geçin. İş akışını iyice öğretin.
Tabii ki.
Okey?
Buyurun o zaman.
Hadi. Ozan çok yakın bir arkadaşımın oğlu. Senin şirketinde yetişsin dedi, çok ısrar etti. Ben de bir şans verdim.
Akıllı bir çocuğa benziyor Oltan Bey.
Öyledir. Torpilli falan değil ona göre. İşi öğrenmek istiyorsa öğrenir. Öğrenmek istemiyorsa kapı şurada. Tamam.
Tabii, tabii merak etmeyin.
Bir yanlışını görürsen sakın saklama. Bana hemen söyle. Tamam.
Tabii, söylerim.
Hadi kolay gelsin.
Hoşça kalın.